Doğukan. Doğukan ve sayı Doğukan'ın. Durum 8-7, 8-7. Gönüllüler önde.
Bu yaptığın haksızlık.
Dur abi kendine gel.
Ne yapıyor ya?
Gel buraya Doğukan, gel Doğukan.
Doğu gel gel.
Gel buraya Doğukan. Tamam gel şöyle.
What happened there?
Doğukan gel.
Doğu buraya gel.
Hayır.
Sen gel buraya otur. Adam her şeyi yapıyor.
Tamam sakin sakin.
Değmedi ama.
Lütfen.
Her şey yapınca
Gel.
Sakin ol kardeşim, dur. Baksana ya. Ha, değil mi? Her yer böyle bir. Sakin ol. Sıkıntı yok. Tamam. Hadi şöyle bir yürü gel.
Denize her şeyi yapıyor ama kendisi ona olunca hazmedemiyor.
Sen topu nasıl attın? Ben tam görmedim. Attın da. Öyle attım ona geldi. Neresine geldi? Ben de gördüm. Değdi ama neresine geldiğini görmedim. Bırak, onun yaptığı daha büyük terbiyesizlik. Sen sevinç yaptın. Ben de yapıyorum onu. Anormal bir şey değil. Gülme gülme.
Yok bilmiyorum ya. Nefes nefese.
Ses yapma. Rahat ol yani. Adama adam gibi davranacağım. Adam olmayana böyle davranacağım. Bu kadar.
Arkadaşlar Turabi diskalifiye oldu. Sonraki oyunlarda yarışamayacak. Hem açlıktan hem oyunun adrenalinden bazen tansiyon çıkabiliyor. Doğukan top atman sonucunda Turabi'nin cevap vermesi ve ortamın gerilmesi yani.